Koza Han esnafının ruhsatla alakalı sorununu şimdi esnaftan dinleyelim. Merhabalar öncelikle.
Merhaba, hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
İsmim Erdin Şentürk. Koza Han'da esnafım ben de uzun yıllardır. Burasının sekiz dokuz sene önce, on sene önce restorasyon projesi yapıldı. Fakat biz bunu tek tek yapılmasındansa bir elden hepsinin yapılmasını, tabii bölüm bölüm yapılırsa daha iyi olur. O projenin uygulanmasını istiyoruz. O proje uygulanmadığı için dükkanların hepsinin ayrı ayrı ruhsat problemleri var. Bununla ilgili çeşitli zamanlarda zabıtalar, arkadaşlar geliyorlar. Uyarılarda bulunuyorlar. Hatta dükkanlarımız mühürleniyor. E, adli işlemler de yapılıyor bununla ilgili. Fakat bizler de buralara tek tek dükkan sahipleri olarak yapamayız. Çünkü bu bütünsüllük arz ediyor. Bitişik nizam buraları. O projede nasıl yapılacağı, e, ne şekilde olacağı zaten var. Biz sadece o proje yapıldıktan sonra yapılmasını istiyoruz. Yapıldıktan sonra da bütün dükkanların ruhsat problemlerinin hallolmasını istiyoruz. Ve esnaflarımız rahat bir şekilde, huzurlu bir şekilde ticaretlerine devam etmelerini yapmalarını istiyoruz. Yetkililerden özellikle sizin nezdinizde ricamız budur. Ee, ruhsat problemlerinin ivedilikle herhalde Osman Gazi Belediyesi'nde bu iş. Osman Gazi Belediyesi ilgileniyor.
Peki belediyenin hiç atılımı oldu mu bu konuyla alakalı?
Oldu. E, bizlerden imza istendi ma- e, maliklerden. E, biz de bazı maliklerden imza topladık. Belediyemize vermiştik bir dönemde. Fakat o şekilde kaldı. E, sonra tekrar bütün maliklerden toplanması gerekiyor dendi. Fakat burada maliklerin bazılarının mesela hisseli olanlar var. Hepsine biz ulaşamıyoruz tabii ki. Ee, tekrar gerekirse biz bu imzaları toplayabiliriz. Esnaf olarak, arkadaşlarımız olarak bize düşen ne varsa biz yapmaya hazırız. Yeter ki bizim ruhsat problemlerimiz çözülsün istiyoruz. Ee, ve bunu tek elden belediyemizin artık hani e, hangi kurumlar, vakıfların da burada yeri var. Buradaki mülkler, vakıfların mülkleri de var, şahsi mülkler de var. O nedenle herhalde bir sonuç alınamıyor. Ama bununla ilgili bir masada toplanılırsa, oturulursa bu sorunlar çözülsün istiyoruz hep beraber.
Sizlerin görüşünü alabilir miyim?
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Şimdi burada şöyle bir tezatlık ortaya çıkıyor aslında. Kurumlar arasında da aynı zamanda bir uyuşmazlık var. Şimdi e, ruhsat verilmemesine sebep olan yerlerden vakıflar dükkan başına dokuz yüz lira bin lira arası işgaliye talep ediyorlar ve bunu alıyorlar. İşgaliyeyi aldıkları halde yine ruhsatı vermiyorlar. Yani biz e, burada dükkan sahipleri, dükkan kiracıları olarak ruhsat almak istemiyoruz diye bir konu söz konusu değil. Ruhsatlarımızı almak istiyoruz ancak dediğim gibi yani burada e, ruhsatı vermeyen belediye aynı zamanda ruhsatınız nerede diye zabıta gönderiyor buraya. E bizim ruhsatlarımız verilsin, biz ruhsatlarımızı koyalım, o zaman problemi çözelim. Ruhsatın Verilmemesine bahane edilen yere de ayrıca işgaliye ödüyoruz. Yani Vakıflar Bölge Müdürlüğü buradan dükkan başına dokuz yüz lira bin lira arası işgaliye alıyor. Aldığı halde de yine ruhsatları alamıyoruz. Yani bu projenin gerçekleşmesi burada aslında uygun bir restorasyon üç sene, iki buçuk sene hanın kapalı kalması. Yani bunu şehrin ortakları, yani belediyesi, valiliği, kültür müdürlüğü, efendime söyleyeyim Vakıflar Bölge Müdürlüğü kimse istemez. Yani bu projeyi ya bir an önce yapsınlar ya da bizim ruhsatlarımızı versinler.
Valla dertler aynı yani. E, bence vakıflar, Yüksek Anıtlar, belediye bir araya oturup bu işi on beş gün içinde çözerler. Prosedür yani. Başka hiçbir şey yok. Bürokrasi. Anlatabiliyor muyum? Yani biz burada çok rahatsızız, huzursuzuz. Yani dükkanımıza çivi çakamıyoruz. Onun için bence bu üç kurum bir araya gelip toplanıp on beş günde bu işi çözerler. Başka diyeceğimiz bir şey yok. Dertler hep aynı yani.
Sizin de görüşünüzü alalım.
Aynı problem bizde de var. Şikayet var adı altında sürekli buraya geliyorlar. Dükkanımı daha bir hafta önce mühürlemeye geldiler. Vergi levhasını değiştirmekten başka bir çaremiz kalmıyor. Ben beş senedir burada işletmecilik yapıyorum. Mücevherci dükkanı mıyım, işportacı mıyım bilmiyorum. Ruhsat yok bahanesiyle mühürlenmeye geliniyor. Bu artık buradaki esnafı bezdirmiş durumda. Bu konuda bizim sesimizi duyurursanız çok teşekkür ederiz.